Evde okumam gereken çok kitabım var ama ben hala kitap almaya devam ediyorum dediğim o videoları hatırlıyor musunuz? Bugün işte evde okumam gereken ama okumadığım, üzerine hala kitap almaya <laughs> devam ettiğim o kitapları göstereceğim. Üsküdar Sahaf Festivali'nden aldığım kitapları gösterdiğim videolar profilimde var. Bir o kitaplar var. Yani okumam gereken onlar var. Çünkü onları yeni aldım. Onları göstermeyeceğim. Zaten videolarını çektiğim için. Şimdi evimde olanları göstereceğim size. Bu kitapların bir kısmını ben satın aldım. Bir kısmı da bir şekilde elime geçti. <laughs> Bilmiyorum. Göstereceğim şimdi. Sırayla tek tek gösteriyorum. Hazır mısınız? Biraz uzun bir video olacak galiba. İlk kitap bu. Cadılar Meclisi. Şimdi çok hani konularını çok bilmediğim için sadece kitapları gösterip geçeceğim. Şunu anlatıyor, bunu anlatıyor diyemeyeceğim. İkincisi Ayşe Kulin'in Foto Sabah resimleri. Bu ablamındı galiba, öyle hatırlıyorum. Yani ben bunu satın almadım. Bir şekilde elime geçti ve okumadım da. İnce bir kitap aslında. Okusam hemencecik biter. Şunu. Hangisinden <laughs> başlayacağımı bilemedim. Sevimli Küçük Yalancılar diye bir kitap vardı. Ben onu okumuştum. Bazı kitaplar da benim elime bir şekilde geçiyor. Ya öğrenciler hediye ediyor, ya öğretmenler hediye ediyor, ya da sınıfta unutulmuş oluyor ve sahibi çıkmıyor bir türlü. Mesela diyelim sınıf, öğretmenlik yaptığım dönemde sınıflarda kitap buluyorum ve sonra sahibi çıkmıyor. O kitapları ben okuyorum <laughs> falan, öyle oluyor. Bu da öyle bir dönemdi. Yani Sevimli Küçük Yalancıları biri mi bana hediye etmişti, bir şey mi olmuştu hatırlamıyorum ve ben onu okudum bir şekilde. Sonra bunu buldum geçenlerde. Bu da onun ikinci kitabıymış. Ben onun ikinci kitabı olduğunu bilmiyordum. Bu arada Tatlı Küçük Yalancılar diye Türk dizisi şekline de çevrildi. Onu da izlemiştim. Bu da ikinci kitabı. Bunu da okumak istedim. Şöyle Sürgün diye bir kitap var. Bu kitabı okudum aslında. Ben kitapları yarım bırakmayı hiç sevmiyorum. Bir şekilde zorla, zorla bitirmeye çalışıyorum. Buraya kadar okumuşum. Bakın şurada katlamışım kitabı. Buradan sonrasını okumamışım. Sürgün Mısır'da diktatör Nasır döneminde kaçmaya zorlanan zengin bir ailenin içleri parçalayan hikayesidir diyor. Gerçekten bir sürgün hikayesi ama çok da böyle ilgi çekici bir, hani arkasını okurken çok ilgimi çekmişti. Bunu almam lazım demiştim. Aldım ama sonra çok da hayal ettiğim gibi olmadı. Bu kitabı bana bir öğretmen arkadaşım hediye etti. Yedi Düvel'in Ecnebisi. Ama okumadım.
Auschwitz Kütüphanecisi. Bunu da şöyle aldım yani. Umarım benim hayalimdeki gibidir. Ben böyle şeyleri seviyorum. Nazi dönemi hikayelerini, Nazi döneminde yaşanmış şeyleri, o dönemdeki işte ne bileyim gerçek bir yaşam öyküsü diyor mesela. Bu benim ilgimi çekiyor. Güzel yani. Umarım güzeldir. Son diye bir kitap. Kapağa bakar mısınız ne kadar güzel. Çok seviyorum böyle şeyleri. Bunu böyle birazını okumuştum, sonra bırakmıştım, sonra devam ederim diye. Şöyle de ayrıcı var. Bu bir çeşit Survivor aslında. Hani bir çeşit. Yani burada böyle bir oyun var. O oyun aslında gerçekmiş. Hani önce oyun diye başlıyorlar olaya. Sonra böyle her yerde ölüler falan çıkıyor. Sonra bir bak o ölüler gerçek herhalde. Şimdi kitabı bitirmediğim için tam olarak bilmiyorum. Ama hani öyle bir hava sezdim. Survivor gibi böyle insanları bir yere toplayıp yarışma yapıyorlar. Bir kısmını okuduğum için öyle bir hikaye gibi bunu okuyacağım. Bir de böyle ucuz kitap almaya çalışıyorum. <laughs> Hani böyle indirime girmiş ve benim ilgimi çekecek. Yani her indirime gireni de almıyorum. Ne yazıyor? Bilmeliydim diye bir kitap. Bu kitabın konusu neymiş? Kendi için her zaman dilediği hayatı yaşamaktadır. Kendine büyük bir kanser hastanesinde pediatrik onkoloji uzmanı olan kocasına, genç oğulları Henry'e ve ofisinde gördüğü terapi hastalarına adayan Grace'in günleri bilip tanıdığı şeylerle dolu. Bir aldatma hikayesi galiba sanıyorum. Bunu bir öğrencim bana hediye etmişti. Harry Potter'ı çok sevdiğim için Harry Potter diye hediye etti. Hediyeleri severim ama bu tarz şeyleri sevmiyorum. Yine de okuyacağım meraktan. Böyle dünyaca ünlü bir kitabı hemen parodisini yazmak çok banal değil mi? Size bir videomda daha anlatmıştım. Philippa Gregory'nin kitaplarını çok seviyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Beyaz Kraliçe. Bir de bunun Kızıl Kraliçe versiyonu var. Herhalde ikisi de kuzenler. Birbirlerine karşı mı savaşıyorlar? Tam bilemiyorum. Beyaz Kraliçe'yi aldım. Kızıl Kraliçe'yi de almak istiyorum. Daha doğrusu Philippa Gregory'nin bütün kitaplarını almak istiyorum. Kraliçeden yola çıkmışken bunu da göstereyim. Unutulmuş Kraliçe. Sanıyorum bunu da belli bir yere kadar okumuşum. Çünkü şuralarda bir yerlerde şey var. Neden bırakmışım acaba? Ayraç var. Tabii hatırlayamadığım için böyle yarım bıraktığım kitapları baştan bir daha okuyorum. Şu kadar okumuşum. Baştan bir daha okuyacağım. Mecbur.
Ben oyunculuk eğitimi aldım arkadaşlar. Oyunculuk eğitimi aldığım zamanlarda bu Sihirli Annem'deki Periliçe olarak tanıyorsunuz siz. Ayşen İnci'ni ondan eğitim almıştım. Onun kitabı psikolojik. Henüz okumadım. Bu elime nasıl geçti bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde Grigori Petrov o kitabıymış. Okuruz bir ara. Merak ettiğim kitaplar dururken onu tabii en son okurum. Şöyle Rus Cariye diye bir kitap var. Bu kitabı belli bir yere kadar okudum yine. Şöyle arasına ayraç olarak kullandığım bir tüyü bırakmışım. Ben böyle işte sarayları seviyorum. Japon sarayı, işte telefon sesi geldi mi bilmiyorum ama telefon çaldı. Ses geldiyse onun sesidir yani. Rus cari... Ha, ben ne diyordum en son? Şeyleri seviyorum. Sarayları seviyorum. İşte Japon sarayı olsun, Osmanlı sarayı olsun, ne bileyim İran sarayı olsun falan. Saraylarda geçen hikayeleri seviyorum. Bu da Bolşevik devriminin ardından Rusya'dan sürülen güzel Lidya, okuyamadım ya, ve aristokrat annesi Valentina Çin'de Jungsov'a sığınmışlardır. Lidya Ivanova ateşli bir ruha sahiptir. Hiçbir şey, Pio Nehri'nin kokuşmuş suları bile bu ateşi söndürememektedir. Rus Cariye, aşk ve kalbin, sırlar ve yalanların, tehlike ve dehşetin destansı romanıdır. Yani hani bir Rus cariye Rusya'dan nereye? Çin'e. Rusya'dan Çin sarayına uzanan bir yolculuk diyerek bunu aldım. Ama yani şuraya ne bileyim bir türlü saraya giremedi bu kız. O kadar saçma sapan bir hikayeyle girip boğuldum okurken ama kitapları yarım bırakmayı sevmediğim için muhtemelen bunu en son, hiç kitabımın bitmedi bir anda. Aa arkadaşlar az önce telefon çaldı. Ben telefona baktım ve telefona bakarken de işte videoyu başlattığımı sanıp konuştum ama videoyu başlatmamışım. Şimdi bir daha konuşacağım. <laughs> En son bunu göstermiştim. Şimdi bu kitabı en son okurum, tamam mı? En son. Yani artık derim ki hiç kitabım kalmadı, hiç kitabım yok. Bir kitap okumam lazım, bunu okurum. Ondan sonra da bunu göstermiştim. Ama video kaydetmemiş. Bir Kadının Seks Günlükleri. Bunu çok eskiden almıştım. Ama okumadım. Yeni kitaplarım varken onları okurum. Bunu da en sona saklarım. Şimdi bir yeni aldıklarım var. Bir bunlar var. Bir de almak istediklerim var. Bunların hepsini okumam lazım. Bir de evde bu kitapları koyacak yer yok. Kitap önerileriniz varsa yorumlara yazın. Onu da okuyalım.